Merhaba. Geçenlerde İzmir, Gaziemir, Optimum AVM'de bulunan Toyzz Shop'a gittim ve birbirinden güzel oyuncaklar aldım. Tabii bana göre. Bilmiyorum sizler beğenir misiniz? Ben Barbie bebekleri çok seviyorum. Özellikle Barbie bebekler aldım. Torbamızın içinde bakalım hangi oyuncaklar ve hangi bebekler var. Torbadan çıkarıp hepsini inceleyelim. İlk oyuncağımız Evilove'un Eğlence Parkı oyun seti. Tam iki tane Fashion Stars bebeği. Mutlu Yıllar Barbie serisinden Teresa. Ve yine bir Barbie bebek. Barbie Chelsea'lerden çok şeker bir erkek bebek. Barbie'nin ev eşyaları serisinden bir aksesuar paketi. Scooby-Doo çizgi film serisinden Frankenstein. Barbie Look Gecenin Büyüsü Havuz Partisi bebeği. Evet, ikinci bebeğimiz de yine Barbie Look Gecenin Büyüsü Park Gezintisi bebeği. İlk olarak Barbie'nin ev eşyaları serisinden bir aksesuar paketi açmak istiyorum. Hemen açalım. İşte gördüğünüz gibi gerçekten çok şirin bir mikser. Derin, güzel bir çırpma kabı. Yapılmış bir cupcake var, hazır. Güzel bir kek kalıbı ve yine bir kurabiye kalıbı var. Şimdi de bir oyun seti açmak istiyorum. Bu oyun setinin Barbie Chelsea'si vardı. Fiyatı 44 TL ile 49 TL arasında satılıyordu. Bunu ne kadar aldım dersiniz? 24.90. Fiyatı çok uygundu. Onun yerini tutmayabilir ama ben yine de çok beğendim. Güzel bir oyun seti. Hem de iki bebek var. Hemen keselim şöyle. Kumda oynaması için bir set. Evilove'ın oyun parkını çıkardık kutudan. Bebeklerimizi görelim. İşte şeker mi şeker Eevee'ler. Bu daha güzelmiş. Çünkü ayağında da spor ayakkabıları var. Pembiş pembiş. Elbisesi de çok güzel. Bunu salıncağa koyalım. Bunu da kaydırağa koyalım. Pembe bir top. Kumda oynaması için bir set. Barbie Chelsea yeni serisinden çok şeker bir erkek bebek. Açalım.
Bunu neden aldım? Özellikle Karton Adam ve Cam Play'de böyle çizgi film videoları yapmak istiyoruz aslında. Ama bir türlü vakit bulup da ya benim işim çıkıyor, vaktim olmuyor, ya onların vakti olmuyor. Bir türlü birlikte video çekemedik. Frankenstein çok kötü görünüyor. Çökük bir omuz var, bu tarafı çökmüş. Ben de en çirkin karakterimi almışım ne? Komik videolar için aldım ama komik de görünmüyor yani. Çarpık bacaklı bir şey. Oyuncakçıya gitme sebebim aslında Barbie Fashion Stars'lardan yeni çıkan serilerden. Oyuncakçıya gittiğimde bunları görünce Fashion Stars'lardan sadece 2 tane alabildim. Gördüğünüz gibi o muhteşem bebekleri aldım. Açalım. Güleç bir yüzü var. Pantolonu oldukça tarz, güzel. Botları da öyle. Güzel bir bebek. İsmini bilmiyorum. Bileniniz varsa yazsın. Ben videolarda kendime böyle uygun bir şeyler koymaya çalışıyorum. Bu da Fashion Stars'lardan beğenip de aldığım güzel bir bebek. Özellikle ten rengi çok güzel. Saçlarının rengi de çok güzel. Sonra kendi kendine düzeliyor. Hafif taradığımızda. Sonra ben kesiyorum bunları, böyle düzeltiyorum. İşte elbisesi gerçekten çok güzel. Lila rengi ve yeşil yapraklı minik çiçekler var üzerinde. Kolyesi biraz gösterişsiz. Ayakkabıları da lila rengi. Bu bebeğe geldi sıra. Bu bebek de bence fiyatı çok uygun. 16.99. Hadi 17 TL diyelim. Kıyafetleri alıyoruz. Ne kadar? Yeni çıkan kıyafet paketi. Şöyle bir elbise. 11.90. 12 TL. Bunun üzerine ne kalıyor çocuklar? 17 TL diyelim. 5 lira. 5 TL'ye bebek almış oluyorsunuz. Gerçekten de bu kıyafet alacağınıza işte böyle bir bebek alın. Aynı tarz elbise var üzerinde. Sade kıyafetler diyorum. Bir de kıyafet paketleri var ya, biraz daha pahalı olanları, onlar daha farklı ama böyle sade elbiseler yerine böyle bebek alsanız bence daha iyi olur. Hemen hemen 11.90'lık elbise böyle tarzlardan. Saçları koyu kumral. Yüzü de güzel. Eğer almak istiyorsanız gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel. Sıra geldi Barbie Kolektör serisinden bir 2016 Mutlu Yıllar Barbie bebeğinin terasısını. Gerçekten terası burada çok güzel. Bronz bir teni var. Yani saçının rengi harika.
Yeni yıl için hazırlanmış muhteşem 3 Barbie. Bebeklerin birini seç. Her biri kar küresi içinde ve ışıltılı birbirinden güzel elbiseler giyiyor. Hemen bu güzel bebeği artık açalım. Bazen merak ediyorsunuz bu bebekleri tutmaya yarayan ayakları nereden aldı merak ediyorsunuz. Böyle paketlerin içerisinden çıkıyor. Barbie kolektör serilerinin içerisinden her zaman böyle bir sertifika çıkar. İşte bu da bebeğin sertifikası. Bakalım. Böyle kabarık bir elbisesi var bebeğin. Gerçekten çok güzel. Kırmızı. Üzerinde pırıltılar olan bir kumaş. Pırıltılar olan bir kumaş. Yine bir tarlatan var. Elbisenin daha da kabarık durması için altın renginde bir bileziği var. Şöyle koyalım bu güzel bebeği. İşte gerçek bebekler. Çünkü elleri kolları eklemli, aksesuarları harika, elbiseleri de harika. Şimdi bunları açalım ve içerisinde özellikle aksesuarlarını merak edeniniz vardır. Ben çok merak ediyorum, çok güzel ama her ikisinde de telefon var. Bu çok iyi. Latin kızına benziyor. Koyu kahverengi saçları var. Kır düğününde veya havuz partisinde bu kıyafeti giyip göz alıcı takılarını takıp havuz partisine gidiyor. Boynunda bir kolye, elbiseyle birleştirilmiş, bir bütün hale getirilmiş, çok güzel. Bebeği tutacak olan ayak var. Böyle bir sertifika çıkıyor. Yine dediğim gibi özel üretilen koleksiyon bebekleri bunlar. Hemen bu güzel bebeği bir inceleyelim. Üç parçalı bir elbise bu. Kenarında yırtmacı var. Üstünde çok ince bir ipek. Altında da likralı bir astar. Şöyle. Gerçekten ayakkabıları da çok hoş. Altın görünümlü bir kalın bilezik, kolye elbiseye monte edilmiş. Kulağında kalın halka küpeler var. Esmer ama çok koyu tenli değil. Bilekleri de bükülüyor. Sadece kolları değil. Sıra geldi aksesuarlarına. İlk aksesuarını görelim. Bir allık. Pembe bir allık. Ben de pembe allığı çok seviyorum. Allıktan sonra bir de ruj var. Şöyle gerçekten ruj da çok güzel. Kapağı açılıp kapanabiliyor. Yine pembe tonda bir ruj. Şöyle kapatalım.
Ve bir akıllı telefon. Ve çantası da açılıyor. Süper. Gerçekten süper. Barbie Look, gecenin büyüsü, havuz partisi bebeği böyleydi. Şimdi sıra geldi park gezisi bebeğine. Aksesuarları ve bir de sevimli bir köpeği var. Hemen bunu da açalım. Elbisenin kumaşı tafta. Belinde böyle kırmızı bir kemeri var. Altın renginde tokası kemerin. Bilezikleri var yine altın renkte. Aksesuarları bir kahve, gözlük, yine telefon ve çanta. Saçları düz. Yüzü çok sade. Bu da eklemli. İki bileziği var ince. Sevimli köpeğin boynunda tasmasında bir kemik şekli var. Umarım bugünkü oyuncaklarımızı beğenmişsinizdir. Başka oyuncaklarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.